Kasım Gülpınar'ın icraatı da ortada.
Şanlıurfa'da kangrenleşen sorunları bir bir çözüme kavuşturan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar, SSK Caddesi'nde 40 yıllık sorunu daha çözüme kavuşturuyor. Burada yıkım çalışması bir yandan devam ederken bir yandan da ekipler hummalı bir çalışma gerçekleştiriyor. Tamamlandığında yol 17 metreye çıkarılacak ve buradaki sıkışıklık tamamen ortadan kalkacak.
Halkımız için çok sıkıntılı bir yerdi burası. Trafik de rahatlayacak. Yetmiyor. Yollar yetmiyor milletimize. Başkanımıza da teşekkür ederim. Çalışıyor.
Kasım Başkan seçim çalışması zamanında buraya geldiğinde bizzat kendim şahit oldum. Ambulans, yollar kapandı. Ağzından çıkan tek kelimenin arkasında durarak işlemi gerçekleştirdi. Gelmiş geçmiş dönemlerde de çok sözler verildi, yapılmadı. Biz burada görünen emeği inkar etmiyoruz. Kasım Başkan'a çok teşekkür ediyoruz.